Fatih Altaylı'nın "Niye yıkılmıyor hiç düşündünüz mü?" başlıklı ve yirmi üç sıfır dört iki bin yirmi tarihli Habertürk'teki yazısı şu şekildeydi. Bugün ulusal egemenliğimizin yüzüncü yılı. Söylemesi kolay bir yüzyıl. Onunla birlikte ya da daha sonra kurulmuş, kurulmaya çalışılmış tüm rejimler birer birer çökerken, o rejimlerin ördüğü duvarlar paldır küldür yıkılırken Atatürk'ün ve arkadaşlarının milletle birlikte millet için kurduğu bu devlet hala ayakta. Dışarıdan ama özellikle içeriden yapılan tüm saldırılara rağmen zaman zaman sallansa da ayakta. Niyesini hiç düşündünüz mü? Her şey yıkılırken onun neden ayakta kaldığını. Tek bir yanıtı var. Dünyanın pek çok ülkesinde milli meclisler vardır. Ama millet meclisi bambaşka bir kavramdır. Bu ülkeyi kuran irade egemenliği kendi için istemedi. Yakın çevresi için istemedi. Bir zümre için, bir grup için, bir familya için istemedi. Meclisi etkisizleştirmek üzerine değil, meclisi etkili ve saygın kılmak için istedi egemenliği. Millet için istedi. Millet için kurdu o meclisi. O yüzdendir ki yıkılmıyor. Ne bir kişinin, ne bir grubun, ne bir siyasetin egemenliğidir o egemenlik. O milletin egemenliğidir. Millet durdukça yıkılmaz. Sallansa da yıkılmaz. Sallandıkça güçlenir. Kinle değil, kanla kazanılmıştır o egemenlik. Milletin kanıyla. Sokaklarda kutlanamasa da kalplerde kutlanır. Hepimize kutlu olsun. Nice yüzyıllara.